Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Tanıyalım seni.
Veysel Çelikdemir, Ankara'da kalan.
Peki ne yapacaksın bu akşam?
Kum sanatı yapacağım.
Bekliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler, seni bu yarışmada görmekten gerçekten gurur duydum yani.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Peki oylamaya geçelim Ali abi.
Ben evet diyorum.
Yıldızlı evet diyorum.
Ben de evet diyorum. Üç evetle uğurluyoruz seni.
Teşekkürler, sağ olun.
Güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalar.
Veysel Çelikdemir Kum Sanatı. Bırakan yarışmacıları programımıza davet edip onlara gösteri yapma imkanı sağlıyoruz ve onları görüp hem gurur duyuyoruz hem mutlu oluyoruz.
Biz de öyle. Çok teşekkür ederim.
Sen de bu arkadaşlarımızdan birisin.
Sağ olun.
Yarışmacı olarak tabii ki gelmedin. Geçen sene yılbaşında kazanmıştın.
Yılbaşı, evet.
Yeteneksizsiniz Best of yapmıştık. Bu sene de seni görmek istedik. Davet ettik. Sağ ol, sen de geldin.
Çok.